Evet, selamun aleyküm. Herkese hayırlı işler, bereketli, bol kazançlar. Aracımız BMW Auto House Erol Usta ve Hikmet Usta'dan gelme X5 Drive aracımıza partikül katalizör ve egzoz temizliğini yaptık. Şimdi de bir saatlik motor içi kurum karbon temizliği yapıyoruz. Bu temizlik bize motorun yanma odası, piston tepeleri, sibop, sibop yuvası, EGR, EGR valfi, enjektör uçları, egzoz manifoldu, turbonun kanatçıkları, karbon monoksit ve çiğ gazla temas eden tüm yüzeyleri temizleyerek motorun daha temiz, daha performanslı ve dinç çalışmasını sağlıyor. Tabii ki dizel araçlar özellikle devirsiz ve şehir içi kullanılırsa karbon maruzuna fazla kalıyor. Kurum ve karbonu çok oluşturuyor. Bu da zamanla partikülü de tıkıyor. Aracımız performanstan düşer, çekiş düşüklüğü, siyah dumanı artırır, koku verebilir. Bunları önlemek için ve ileride bize açabileceği mekanik arızaları önlemek için dizel araçlarımızı mutlaka 100 binden sonra genel bir temizlik olarak motor içi kurum karbon temizliği, partikül katalizör ve egzoz temizliği mutlaka yaptırmamız gerekiyor. Kuzenler motor içi kurum karbon temizleme olarak ilk adım İstasyon Mahallesi, Cumhuriyet Caddesi, No 91'de hizmet veriyoruz. Herkese hayırlı günler, bereketli işler olsun. Selamun aleyküm.